Dostlarım hepinize merhaba. Şu an karşıda görmüş olduğunuz Karabaş ilk defa bir yerden geldikten sonra ilk defa oturdu. Normalde oturmazdı, sağ solu gezerdi. Daha demin biraz da ot yedi. Muhtemelen başı ağrıyor. Birazcık koştu. O yüzden bu yorgunluk sesleri arkadaşlar bunlar. Dur. Öncelikle Karabaş'tan başlayayım arkadaşlar. Görenler şu ağız beyazlığından bahsediyor. Yani köpeğin yaşını fazla gösteriyor muhtemelen o ağız beyazlığı. Bazı köpeklerde bu ırsi arkadaşlar. 26 aylık falan bu köpek. Yaşından biraz büyük gösteriyor olabilir. Dediğim gibi bazı köpeklerde o ağız beyazlığı ırsidir arkadaşlar. Evet, burayı domuzlar halletmiş arkadaşlar. Define aramış buralarda. Bakın. Taşın etrafını. Evet, süsmüş bunları. Toroslarda bir aslan. Aynı şekilde şurayı da. Havada hafif bir rüzgar var arkadaşlar. Bu arada tüm İslam aleminin Ramazan ayı mübarek olsun. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin.
Köyü dilkiler bastı arkadaşlar. Çifter çifter dolanıyorlar. Muhtemelen kızandan dolayı. Bir tanesi iri, güzel, yani bakımlı. Bir tanesi cılız, kuyruk tüyleri falan dökülmüş arkadaşlar. Ben sahurdan sonra bir tanesini görüntüledim fakat zifiri karanlıktı. Gözleri ve sadece etrafında dönüyordu. O görüntüleri sizlerle buluşturalım. Evet arkadaşlar. Sahurda hatta bir tane tavuğu götürdüler. Biz elinden aldık. Gerçekten Karabaş'ın dilki olan reaksiyonu çok iyi arkadaşlar. Dilkiden acayip anlıyor. Köyde dilkiye tavuk vermeyen köpek daha da canavara koyun aldırmaz arkadaşlar. Tilkilerin korkulu rüyası Karabaş. Yani biz bugüne kadar hiç tavuk aldırmadık. 10 tane tavuk var, yetiyor yani bize. Şu sıra belediye seçimleri olduğu için bu müzikler çalıyor arkadaşlar. Ve tilkiler için şunu söyleyebilirim sizlere. Gerçekten çok kurnaz hayvanlar. Şimdi bizde tüfek yok arkadaşlar. Yani bir havaya sıksak bile bir iki gün sonra falan geliyorlar. İşte hani şaşırtıyorlar hep. Kurnazın ileride gidenleri.
Tilki her köpek yakalayamaz. Tabii Karabaş da yakalayamaz. Çünkü arkadaşlar şurayı meşelik olarak düşünün. Buradan gelir, meşeyi dolanır. Tekrar eski yerine gider. Köpek de bu arada tabii nerede olduğunu pek fark edemiyor. Bazı köpekler hani kokudan çıkartabilir belki. O öyle köpek de binde bir denk geliyor arkadaşlar. Yani demem o ki 2-3 gündür daha fazla tilkilerle uğraşıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim dalda da tavuklar olduğu için mecbur Karabaş'ın harıltısına kalkıyoruz. Ama o uyuz galiba, o cılız olan tilki Karabaş eğer tutursa, yani tutarsa ki şayet alır canını. Bakalım. Tilki ve Karabaş'ın tilkilerle savaşı sürüyor arkadaşlar. Bundan sonra ne olacak, ne bitecek hep beraber göreceğiz. Burayı da aynı şekilde domuzlar elden geçirmiş. Birkaç dakikadır köpek orada bir koku alıyor ama ne olduğunu çözemedim. Muhtemelen Mart ayında bütün yabani hayvanlar kızana geldiği için belki dişi bir hayvan kokusunu bırakmış olabilir oraya. Karabaş'ın da şu anda çok ilgisini çekmiş gözüküyor bu durum. Muhtemelen arkadaşlar bu dişi canavar da olabilir. Yani dişi kurt da olabilir. Belki dişi çakal da olabilir. Belki dişi tilki de olabilir. Bilmiyorum. Hepsi olabilir yani. Ama Karabaş'ın yoğun bilgisini çekmiş. Oradan ayıkmıyor.
Dün akşam bir şeyler gezelemiş arkadaşlar bu buralarda. Bakın yine oraya gidiyor. Muhtemelen arkadaşlar bu kurt olabilir. Karabaş şöyle kokusunu bıraktıktan sonra eşinmiyor arkadaşlar. Muhtemelen <laughs> kafasına gelince belki. Geçen gün bir eşinme yapar gibi oldu. Pek yapamadı da. Yani tam net göremedim yaptı mı yapmadı mı. Ama her kokuya böyle eşinen bir köpek değil. Bu arkadaşı köyden çıkartmak da zor. Sağımız solumuz tüm köpek arkadaşlar. Boğuştuklarında da en azından bizim köyde Karabaş güçlü bir köpek olduğundan deviriyor yani. <clears throat> Artık yavaştan da gidelim. Her köpekte boy var ama cesaret yok. Bazı köpeklerde. Bizim eskilerin bir atasözü var. Devede de boy var ama eşeğin peşinden gidiyor diye bir söz var. Bu sözü de gerçekten çok seviyorum. Bazı iri köpekler arkadaşlar kurda gitmiyor yani. Ya çocukluktan kurttan bir zıkıymış ya da kurtçuluk geninde yok. Bazı köpekler korkuyor. Bu küçük boylu köpekler için de geçerli, 55-60 santim arasında köpekler.
Bakalım Karabaş daha karşılaşmadı, gider mi gitmez mi orasını bilemem ama bakacağız, göreceğiz. Şu arada bir yerdeydi. Karabaş gelsin arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, Karabaş geldi. Şu arada da bir diş yarası var. Köpeklerle boğuş mücadelesinden kalan izlerden bir tanesi. Ayağında da var aynı şekilde. Tabii bunlar daha öncenin yaraları. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.